Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta 1v1 atacağız. Allah. Evet, 1v1 atacağız. Bugünkü konumuz neden video gelmiyor? Arkadaşlar, neden video gelmiyor derseniz ben ya hafta içleri bilgisayara giremiyorum. Bugün babam şu an evde olmadığı için girdim. Ve MC'ye fazla girmiyorum. O bana yani CSGO'ya devam ediyorum. Baksanıza. Ve arkadaşlar bu olaydan sonra bir şey daha var. Neden? Ay neden diyorum. Yeni klavye alacağım arkadaşlar. Daha doğrusu bugün alacağım şimdi. Bu videoyu çektikten sonra babam gelecek eve. Ona teklifte bulunacağım. Klavyenin markası Everest. Of, ne vurdu adam. Everest KBR8, aynen Everest KBR8. Nereden aldığım hakkında kısmında yani açıklamada görürsünüz zaten, linkini koyarım, ürün linkini. Siz de alabilirsiniz. Bence güzel bir klavye. Ben yani R88 almıyorum. Çünkü bilek koyma desteği var da şey yok arkadaşlar. Renk seçeneğini sevmedim. Ne yapıyor ya? Shift bastı. Seni çakal seni. Seni. Neyse arkadaşlar, bence MC'ye girmediğim süreçte bu kadar iyi oynamam bence bir mucize. Şöyle. Tıklıyı unutmuş muyum diye denedim. Şöyle arkadaşlar, bu elde yenilirsem hiç kusura bakmayın. Yani biliyorsunuz ki benim sınavlarım başlıyor ve bu cumartesi pazar video gelmeyecek çünkü ben şehir dışındayım. Yani Kayseri'ye gidiyorum arkadaşlar. Oo, bu da ok prosu çıktı be. Yürü git. Belki. İşte Kayseri'ye gidiyorum arkadaşlar. Cuma belki atabilirsem atarım. Oo, ok. Ok prosu çıktı bu da ya. Oğlum senin eskiğini seveyim.
Oğlum çok pro lan. Bu oku çok mükemmel. Beynime vurdu 4 tane oku. Uf, yenildikçe moralim bozuluyor. Neyse arkadaşlar, CSGO yani benim izleyicimden olanlar, CSGO'su olanlar bana arkadaş isteği atabilirler. Adım, ya ben yazarım zaten açıklamaya. Adım o da açıklamada yazıyor. BERKAYTURKMEN38 arkadaşlar, burada da söyleyeyim. Yani eklemek isteyenler bana mesaj yazabilirler. Yani CSGO almıştım ben bir ara. Sonra boşuna gitmesin diye hala da kullanıyorum. Bir yerde jitter click denemesi yapacağım arkadaşlar böyle. Yani deneyeceğim. Unutmuş muyum? Allah. Ha, unutmamışım ama 6'ya basamadım. Oo, bu ne ya? Söndürdükten sonra onu bir daha yakacağım. Sönsün hele arkadaşlar. Yani ben de illa ok prosu olayım. Bunu mu istiyorsun? Ne yazdı? G yazdı. Bir yakamadık, gelmedi. Neyse 4 kalple aldı arkadaşlar. Yani CSGO troll videosu herhalde gelmez artık. Yani bilmiyorum neden gelmediğini. Yani Batu'yla zaten kavga ettik şu kanal meselesinde, bana neden video atmıyorsun diye kızdı. Olaydan sonra zaten yani sizi sevdiğim için belki yeni kanal bile açabilirim. Yeni kanal açarsanız zaten Batu video yayınlar. Adam knock beklemiyordu herhalde. Ben kritik dediğim için. Evet arkadaşlar, eskiden yani şu hack dediğimiz yani denilen dönemde Huzini vardı şeyde %6'da %'den. Artık arkadaşlar 1.7.10 gireceğim. Çünkü 1.8'de modlarım gözükmüyor. Ve artık ESC tuşuyla başlatmıyorum videoyu. Artık F5 tuşuyla başlattığım için artık yani ESC her şeye basabiliyorum artık. Sadece F5 tuşuna basamam. F5 ile başlatıp bitiriyorum çünkü. Neyse buna iyi delirdik bunu. Bu benden de noob çıktı. Şöyle bir daha. Bak oğlum ben deliyim ha, ben deliyim ha. Evet arkadaşlar deliyim ama bir faydası var mı? Yok. Ama iyi vurmuşuz. 0.7. Yani istediğiniz zaman arkadaşlar şöyle nokta 1 2 3 nokta say yazabilirim. Onda da yazabiliyordum. Eski videolarımda yazmıştım herhalde, hatırlamıyorum ama Vur bana. Vur. Neyse arkadaşlar. Bir el daha gireyim, sonra da videoyu kapatırım. Sonunu yani fazla renderlamam arkadaşlar. Bir yani zaten hastayım da arkadaşlar. Fazla renderlamam. Yani video gelmediği için kusura bakmayın arkadaşlar. Ve Instagram hesabıma şey olursanız arkadaşlar, takip ederseniz Instagram yayınları falan oradan söyleyebilirim canlı yayında. Yani bir 200 abonede arkadaşlar 4 tane Minecraft çekilişi yapacağımı demiştim. Sadece e-postası değişmiyor arkadaşlar bu Minecraft'ların. Yani çalınırsa yani güvenlik kodu her şey değişiyor. Skin'e güvenlik kodu falan. Yani gold paket gibi düşünün. Aynen arkadaşlar. Yani dediğim gibi gold paket gibi düşünün. Ya böyle azıcık kötü konuşabilirim arkadaşlar. Yani başım ağrıyor çok fena. Neyse bu elde son olsun, sonra kapatayım diyor. Sonra şöyle. Bu eli sizin için almaya çalışacağım. Adam noob değilse tabi. What the fuck? What the fuck? Arkadaşlar adamı görüyorsunuz değil mi? Şu an shift basarak koşuyor. Bug mu diyeceğim? Hayır, bug'dan da değil. Adam kitabı açmış bana vuruyor. One Irek. Yo, Nene. Batı Arkadaşlar yani gördünüz yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.